Günler. Düzgün B manyetik alanında bulunan KL paralel levhalara şekildeki büyüklü cisimler V hızıyla fırlatılıyor. Bir bilgi veriyor. Artı yüklü olan, artı Q yüklü olan doğrultusundan sapmadan ilerlediğine göre diyor. Artı 2Q ve eksi Q yüklü olanlar ne yapar diye soruyor. Yer çekimi ihmal. Diğer kuvvetlere bakalım şimdi sizinle beraber. Mesela biz artı Q'ya bizim yıldızımız artı Q'ya bakarsak. Önce elektriksel kuvvetten bahsedelim. Bu levha artı yüklü, bu levha eksi yüklü. Artı yüklü cismimiz artı artı iteceğinden dolayı aşağı doğru bir elektriksel kuvvet karşımıza çıkıyor. O da Q çarpı elektrik alan kadar olacaktır. O elektrik alanda hani V bölü D diye de bulunabilir. Şimdi bunun manyetik alanla karşılaştırmasına bakarsak manyetik alanda sağ el kuralı dört parmak içeriye B manyetik alanını sağ tarafa doğru hareket yönüne tutarsam avuç içim yukarıya doğru oluşur. Yani artı Q yükünü etki eden manyetik kuvvet yukarıya doğrudur. O nasıl bulunur? Biz Q V yani hızımız karşımıza çıkacaktır. Arkadaşlar bu ikisi birbirine eşit olduğundan dolayı gördüğünüz üzere sapmadan yoluna ilerleyebilecektir diyebiliriz. Bu bilgiyi bu yüzden vermiş. Şimdi burada Q'lar birbirini ne yapıyorlar? Götürüyorlar. Siz Q yerine 2Q yazsanız yine bunlar birbirini ne yapacaklar? Götürecekler. B ve hız ve elektrik alan aynı olduğu sürece. Artı Q'yu da atsanız, eksi Q'yu da atsanız B aynıdır. Hız aynıdır. Gördüğünüz gibi elektrik alan aynıdır. O yüzden de yine her ikisi de sapmadan yoluna devam edecektir. Diyeceksiniz ki şu eksi Q'da yönler değişmiyor mu? Değişiyor. Eksi Q'da elektriksel kuvvet bu sefer yukarıya doğru olurken hani Q çarpı E dediğiniz bu sefer sağ el kuralıyla dört parmak içeriye baş parmak hareket yönünde elimin tersi olacağı için aşağıya doğru manyetik kuvvet etki edecek. O da yine bis Q olacaktır. Yine Q'lar birbirini götürecektir ve yine eşitlik sağlanacaktır. Yine sapmadan yoluna devam edebilecektir deriz. Yani hem artı 2Q hem eksi Q sapmadan ilerleyecekler diyebiliriz. İyi günler dilerim.